Selamünaleyküm hocam. İsmim Ali MOLLAOĞLU. Elektronik haberleşme uzaktan eğitim ve öğretim öğrencilerinizden 2. sınıf. Bugün LCD ekrana yapacağımız ödevi yazıyı yansıtacağız. Yazıları değiştireceğiz. Dersinizde de bahsettiğiniz gibi şu aşağıda göstereyim şuradan. Öncelikle kütüphaneyi indirdik. Dersinizde bulunan, videonuzda bulunan, aşağıda bulunan linkten. Daha sonrasında kütüphanemiz içerisinde şuradan göstereyim. Örneklerin arasında bende de uyumsuz kısımda çıktı. Buradan Liquid Crystal'in derslerini buradan indirdikten sonra ekledik. Sonrasında şuradan da göstereyim. Library'e ekle, kütüphaneyi yönet, zip kitaplığı ekleden bulduk. Daha önceki indirdiğimiz yerden, indirilenlerden, Liquid Crystal'den gittik. Zaten var çıkıyor, aynı sizde de olduğu gibi. Kütüphane ekledikten sonra burada örneklerden en aşağı az önceki gösterdiğim yerde uyumsuz Liquid'den Hello World'ü seçtik. Şurada açık. Sizin de bahsettiğiniz gibi hocam aynı birebir sizin yazınızdan ilerlemek istedim. Buraya pin modu ekledik. LCD şurada göstereyim. Ekran kapanmış, özür diliyorum. Buradaki blinkimizi versin diye, bip ledimiz yansın diye. Sonrasında sıfırıncı sekme, yani yukarıdaki sekmenin 3. aşamasından Bismillah başlatacağız yine. IOT ödevi diyecek. Bunu yukarıdaki setup kısmına yazdığım için bir kere verecek. Sonrasında loop kısmında, tekrar kısmında digital write butona, LED built-in butonuna çıkış verdiğinde ekranımızda kapalı yazacak. Burada kapalı yazacak. Yine bu kapalı yazısı 0. sıranın 1. Sekmesinde görünecek. Yine aynı sıranın ikinci sekmesinde kapalı gelene açık yazacak. Sizin de dediğiniz gibi burada boşluklarımızı ekledik fazla fazla, altına ve üstüne yazı kalmasın diye delaylarımızı burada ekledik. Şimdi yükleyelim. Bağlanıyoruz şuradan.
Resetleyeyim, tekrar yüklediğimiz belli olsun. Bunu anlık olarak şurada bugün zaten Arife hocam. Hayırlı bayramlar dileyelim. Tekrardan gönderelim. Hocam hayırlı bayramlar diliyorum. 6. ödevi sonlandırıyorum.